Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Arkadaşlar eskiler çok iyi bilir, yani kanalın eskideki insanlar çok iyi bilir ki biz bundan bir, bir buçuk yıl öncesi Termux videoları çekiyorduk. Yani yazılımla alakalı videolar çekiyorduk. Bunun içerisinde bazı yasa dışı şeyler de vardı. O yüzden arkadaşlar kanalımız kapanma durumuna da gitti, hatta kapandı, tekrar açtık diyebilirim sizlere. Yani bu yüzden hem devlet bakımından hem de YouTube bakımından bayağı bir zor süreçler yaşamıştık. O yüzden yazılımı tamamen bırakmak zorunda kalmıştım. Fakat bundan sonra sizlerin de yoğun isteği üzerine hem eski videolarımızda, yani Termux videolarında şöyle sizlere göstereyim. Ee, hem de Instagram'dan bana yazan kardeşlerim olsun. Bakın Termux Metasploit kurulumu, bu birinci duran videomuz ve bir de ilk videomuz duruyor arkadaşlar. İkisi ne kaldıramadı, yani kaldıramadılar daha doğrusu, çünkü herhangi yasa dışı hiçbir şey yoktu. Bir de bir yıl öncesinde yirmi bir görüntülenmeli videomuz vardı. Bu iki videomuzu kaldıramamışlardı. Evet. Bundan sonra çok güzel bir şey diyeceğim. Ee, muhtemelen sevinecek o kardeşlerim. Arkadaşlar eğitimlere tekrardan başlıyoruz fakat YouTube'da değil. Maalesef YouTube'da yapamıyoruz yani. kezzap k s nokta com yazıyorsunuz arkadaşlar Google'a. Buradan devam edeceğiz. Bu yayınlara bakmayın. Yayınlar şimdilik yayınlayacağız. Fakat bundan sonra Termux eğitimlerin hepsi buradan olacak. Ayrıyeten bir güzel düzenleme de yaptım. Size tamamen bana ait, haberiniz olsun, herhangi bir sorun yok burada. Öncelikle gelin şu gizlilik politikasını falan da okuyun arkadaşlar. Bu bir. İkinci olarak da e, yorum yapabiliyorsunuz ama Google hesabı hiç gerek yok. Anonim şekilde yazabilirsiniz. Yani sizin yorum yaptığınızı hiç kimse bilmeyecek, haberiniz olsun. Mesela geliyorsunuz kankalarım buraya. Geldikten sonra buraya yorumunuzu girin. Ardından buraya tıklıyorsunuz, anonim diyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Deneme yazıyorum. Yayınla diyorum. Evet, yayınlandı arkadaşlar. Bir ben robot değilim yapacaksınız arkadaşlar. Ardından buraya anonim şekilde yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde birbirinize yardım edebilirsiniz burada. Anlamadığınız bir yer olursa vesaire burada birbirinize yardım edebilirsiniz. Ayrıca ben de yardımcı olacağım, e, boşluk bulduğum zamanlarda. Ama dediğim gibi tamamen burada kimliğiniz gizli şekilde yazılım vesaire öğrenebilirsiniz. Gerçekten çok güzel eğitimler hazırladım sizler için. Yayınlayacağım zaten zamanı geldikçe. Şimdi gelelim bu eğitimlerden nasıl haberdar olabilirsiniz. Bunun için ön-, önünüzde iki seçenek var arkadaşlar. Ya bloğa abone olacaksınız. Şöyle en alta geleceksiniz. Buraya Gmail adresinizi yazacaksınız. Abone ol diyeceksiniz. Ardından, e, Gmail adresinize bir kod geliyor. Gelip buraya girip abone olacaksınız. Bildirimler size geliyor. Veya arkadaşlar Instagram adresim şu şekilde göstereyim sizlere. E, kezzap K S hemen girip bir takip edebilirsiniz arkadaşlar. Her eğitim, e, yayın yayınlandığında ben Instagram'dan sizlere duyuru olarak atacağım.
Bilgilendirmelerim bu şekildeydi kankalarım. Bu arada kanalımıza abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Ee, bu kanalımızda dediğim gibi internetten para kazanma, ardından indirimli şekilde alışveriş nasıl yapılır? Yani kısacası sosyal medyaya dair konuları gene bu kanalımızda ele alacağız. Kanalda asla konsept değişikliği yok. Yani yazılıma geçmiyoruz kanaldan. Yazılımını sadece web sitem üzerinden yapacağız. Eğer siz de yeniyseniz arkadaşlar, öğrenmek istiyorsanız, bu konulara ilginiz varsa da sizi de bekliyorum. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak istediğim gibi kanalımıza abone olabilirsiniz. Bana destek olmak maksatlı bir de like atarsanız çok memnun olurum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.